Koruyamam.
Lord Mahir.
Birlikte çıkacağız buradan.
Yanlışım var Mahir. Seninle değil, benimle gelecek Can Feza. Can Feza'yı öyle bir elinden alacağım ki Allah'a keşke geberseydim diye yalvaracaksın. Bak, Mahir geliyor.
Dur lan! Telefon yok!
Tamam tamam.
Telefon yok! Oğlum yaşıyor.
Ferman'a ne olmuş?
Hain biri bir insanın evinin kapısını çalıyor. Arkadaşlar merhaba, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun. Instagram'da da bizi takip edin, İbrahim Öztekin TV. Yorumlarda görüşelim derken bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şu rezalete bakar mısın ya? Milletin kapısını çalıyor. Milletin karısı kapıyı açıyor. Hani diyor ki eşim diye aşko sen misin diyor. Şerefsiz diyor ki gerekirse aşko da oluruz. Ulan siktir git şuradan. Hadsiz. Terbiyesize bak. Sizin gibi hainler bir türlü bu ülkeden bitmedi kardeşim ya. Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Şimdi rezaletlere devam edeceğiz arkadaşlar. Daha ne rezaletler var, bekleyin. İşte burada da Canfeza'nın artık çaresizliği, başına o kadar olaylar geliyor ki yani ne yapacağını bilemiyor arkadaşlar. Şurada da ölen biri var haliyle şu anda Canfeza orada ve hepimizin gördüğü üzere fragmanda Mahir'i dövdüler ama arabada da birini bıçakladılar. Bu hangisidir acaba? Şu anda onun belirtisi belli değil. İşte gördüğünüz gibi Canfeza şu anda tabutun yanında ve ağlamaya başlıyor. Şimdi geriye doğru saracağım arkadaşlar. Geriye doğru sarıyoruz. İşte Mahir ve karısı Canfeza ile birlikte mutlu bir anını paylaşıyorlar, konuşuyorlar kendi aralarında arkadaşlar. Haliyle mutlu bir hayatları var, dünyaları güzel, yani kendi arasındaki sevgi, saygı, aşktan dolayı mutlu bir hayat var diyorum. Yoksa normalde dış mandalların yüzünden haliyle mutluluk diye bir şey kalmıyor açıkçası da. Şimdi dış mandallara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikisinin mutluluğunu gördük şükür. İşte o diğer insan gibi gözüken insan değil mi bilmiyorum da şu anda Canfeza'nın başına silah dayamış ve Mahir diyor ki seninle birlikte çıkacağız burada diyor. O diğer haini şimdi gösteriyorum ben size. İşte burada arkadaşlar Mahir'i vuruyorlar ve Mahir yere düşüyor. Şimdi devamında bakalım haine. İşte şu gördüğünüz hain arkadaşlar bir yuvayı yıkmakla birebir arkadaşlar. Yani biz hani bazen diyoruz ya, ülkede, dünyada bazı insanların yaşamaması gerektiğini söylüyoruz. Yaşamayı hak etmediğimizi söylüyoruz ya. İşte şu anda bu karakter dünyada yaşamayı hak etmeyen biridir arkadaşlar. Adamın evli, mutlu yuvasını sen ne diye gidiyorsun karısının peşine koşuyorsun kardeşim? Sen kardeşim bile demiyorum lan. Nasıl bir insanlık bu ya? Ayıp ayıp. Gece yarısı adamın karısını arıyorsun.
En kıymetlim diyorsun. Ulan demiyorsun, kadın evli, kocasıyla aynı yatakta. Yani olur mu la? Olur mu ya? Başka kız mı kalmadı? Başka kadın mı kalmadı? Hadsiz. Hadsizliğin bu kadar olmaz. Mutlaka biri bir çıkar ya hani mutlu bir yuvayı biri böyle bir çomak sokar ya, böyle bozmaya çalışır insan. İşte bu da o derecede. Ayıp ayıp. Ayıp oğlum ayıp. Milletin karısından vazgeç. Nedir bu senin derdin ya? Sanki inada binmiş sadece. Arkadaşlar böyle karakterler dünyada yaşamaması lazım diyorum. E hadi gelin yorumlara da, yorumlarda bunları sizinle bir konuşalım bakalım. Sizinle bir nasıl bir anlaşacağız. Bir konuşalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın, bay bay.